Alt montajlarda veya parçalarda fiziksel olmayan kozmetik değişiklikler yapıldığında SOLIDWORKS bu değişikliklerin kozmetik olduğunu artık algılayabiliyor. Kozmetik bir değişiklik yaptığınızda model değiştirilmiş olarak işaretlenmez ve kayıt etmenize gerek kalmaz. Yeniden oluşturma gerektirmeyen değişiklikler yaptığınızda, örneğin bir parçaya referans geometrisi ekleme, değiştirme veya silme, bir parçadaki referans geometrisinin görünürlüğünü değiştirme, bir parçaya çizimin herhangi bir geometriyi yönlendirmediği bir çizim ekleme, değiştirme, silme, bir parçaya görünümü ekleme, değiştirme veya kaldırma, bir parçaya çıkartma ekleme, değiştirme veya silme, referans verilen montaj kütle özelliğini hesaplamalarında gizli gövdeler veya bileşenler içeriyorsa gövdeleri gizleme veya gösterme, bir parçadaki bir özellikte yapılan değişikliklerin iptal edilmesi gibi işlemler yaptığınızda artık montajlarınızı kaydetmenize gerek kalmaz ve bunun uyarısını kapatabilirsiniz. Bu da bize gereksiz kayıt etme zamanından kurtarır. Artık SOLIDWORKS 2026 ile konfigürasyon tablolarını, görüntü durumlarının tablolarını yönetmek çok daha kolay ve verimli. Gerekli düzenlemeleri tek bir arayüzden kolayca yapabilirsiniz. Gereksiz sütunların kaldırıldığı yeni tablo sayesinde artık veriler daha net okunabilir durumdadır. Montajlara bileşen eklerken SOLIDWORKS somun, civata veya rondela gibi bileşenleri yapay zeka desteğiyle otomatik olarak montajlayabilir. Bu özellik sayesinde SolidWorks'un Toolbox'ını kullanmasanız bile bileşenlerinizi hızlıca montajlayarak zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz. Manuel çalışma azalır ve montaj doğruluğunu bu şekilde artırabilirsiniz.